Merhabalar, İşim Bilişim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu bir sponsorluk videosu değil öncelikle. Satın aldığım bir ürünün kutu açılışını yapacağım. Perşembe günü satın aldım. Salı günü geldi. İstanbul'dan İstanbul'a dört gün sürmemesi lazım. Normalde iki günde Kars'a gidiyor. Epson L üç bin iki yüz elli tanklı yazıcı. Kutumuzu açıyoruz ve şimdi içinden çıkanlara göz gezdirelim. Sanırım kullanma kılavuzu. İçeriye bantlamışlar. Fatura ya da garanti belgesi olabilir. Poşetinden çıkaralım. Yazıcı her tarafı bantlanmış şekilde. Şimdi kutunun içine bakalım. Başka neler varmış? Mürekkepleri var.
Bir şu var. Farklı renklerde tabii ki. Tanklı yazıcı olduğu için renkli yazdırma var. Renkli yazdırmanın gereği olarak da mavi, kırmızı. Siyah iki tane konmuş. Evet. Bakalım başka ne var? Bir tane kablo. Power kablosu. Evet. U S B kablo çıkmıyor. Kutuyu sizlerle birlikte açtım. Kurulum da bildiğim kadarıyla şöyle. Şimdi bunu e, bantlar falan var. Hani çok uzun sürecek. Bir tane Q R kod olması lazım. Şurada. Bu Q R kodu okutarak ben de sizlerle birlikte açtım. Bu ürünü de ilk defa satın alıyorum. O yüzden çok hazırlıklı değilim videoya. Q R kodu okutunca uygulaması iniyor bunun telefona. O uygulama üzerinden açılış adımlarını ilerletiyoruz. Mürekkep doldurun diyor. İşte sonra Wi-Fi'ye de bağlamak ister misiniz diyor. Bilgisayarda da kullanılacak mı diyor. Adımlar takip edildiğinde kurulumu yapılıyor. Bilgisayara program kurdurmaya çalışıyor olsa da ben sizlere program kurmadan da bilgisayarda driver'ını ekleyerek çalıştırmayı anlatacağım. Ama o bu videoda değil. Bu kutu açılışı videosu bu kadardı. Hoşça, dostça ve esenlikle kalın.